Yeni bir günden günaydın. Günaydın arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz geçen hafta, ben öyle anlatayım. Siz bu seyrederken bu ikinci haftanın çarşambası olacak. Geçen hafta çarşamba pazarı, Keşan pazarına gittik. Ee, pek bir pazarlık pazarlık yakalayamadık. Aradan bir hafta geçti. Bu videoyu o videoyla paylaştır, şeyi birleştireceğim. Ee, ikinci Keşan pazarına gideceğiz Allah'ın izniyle. Bu arada da terledik, yorulduk. Niye? Çünkü hava yeni aydınlanıyor. Biz ahırın bakımını bitirdik, yemlemesini bitirdik. Otunu samanını verdik. Eren de gübre atımında yardım ediyor bana. Şimdi ne yapacağız? Ayrıyetten rota yemlerimizi götüreceğiz. Nereye? Ee, bir güzel bir çiftliğimiz var. Daha önce de biz orayla çalışıyorduk. Ee, iki, iki senedir çalışıyoruz biz o şeyle, çiftlikte. Şimdi onun yemi bitmiş. Ee, onun yemine takviye götüreceğiz buradan. Kurban geliyor, yaklaşmak üzere. Ee, kurbana kadar yetsin. Kurbandan sonraki diğer hayvanlar için yeniden dizeceğiz ona. Ona da hayvan dizilecek. Yem de götürülecek. Şimdi ne yapalım? Hemen gidelim. Kamyonumuzu yükleyelim. Yola çıkalım. Pazara az bir vakit kaldı. Tam gaz gideceğiz. <laughs> Hadi bakalım, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Haydi bakalım. Emektarı alalım. Haydi.
beş dakika çıkıyoruz.
Nasıl beş dakikaya çıkıyoruz ya? Eren de çekiyor. Sabah sabah. Eren yoruldu mu? Evet, geç kalmamızın sebebi Tobu çocuk. Bak şu arkadaki de var ya. Geç kaldı. Yarım saat geç kaldı. <laughs> Trakya rotaya çalışmaya devam ba. Yemimizi yükledik. Yükledik derken Eren yüklüyor. Ben geziniyorum buralarda. <laughs> Gülme, ne gülüyorsun? <laughs> Tavuklara bak, sularını mularını hazırladım. Hepsini hazırladım. Şimdi çıkıyoruz. Pazara yetişmeye çalışıyoruz. Eren'im kolay gelsin.
Teşekkürler abi. Hayırlı işler.
Eyvallah eyvallah. Hadi yükleyelim de çıkalım be, geç kaldık. Bak. Neye gitti araba?
Ben de seni çekerim.
YouTuber mısın sen birader? Abi hadi geç kaldık diyorum.
Ben de seni çekerim abi. Benim de kameram var.
Abi geç kaldık, geç kaldık hadi.
Tamam. Nereye gidiyoruz?
Adıyaman'a <laughs> hayvan pazarına gidiyoruz.
Adıyaman. Hadi hayırlı işler abi.
Hadi abi. Hadi bakalım. Güneşe bak ey, güneşe bir bakın nasıl parlıyor be.
Bak bak bak, bana kamerayı kapatıyor. Kendi kamerası açık kalıyor. Neden? Çünkü kendi video atacak, benim atmamı istemiyor.
Ben ondan önce açacağım. Niçin? O edit yapmayı bilmiyor. <laughs> Hadi bakalım.
Tamam hey, kayıtsız olmaz mı? Garibim nefes alamıyor ya yemekten. Geç kaldık, geç yapıştır. Bari dedik yolda poğaça yiyelim de oraya şey yapmayalım.
Kesene bereket abi. Şeyli. Kuşbaşı.
<laughs> Hadi bakalım devam.
Önce benim ileri getirin de. Ne yapalım? Abi bir dakika pardon. Çek, çekim, çekim yapacağız. Pardon.
Abi gitsene başka bir yere.
Abi bir dakika. Bir dakika.
Ya <laughs> oğlum bir pazara bir YouTuber yeter, iki tanesi çok. Hoca güzel danaya dayanamayız hemen çekelim.
Güzel sana dayanamıyorum.
Bu düve arkadaşlar. O dana. Şu iki danaya kurbanlık arkadaki iki yüz onar liradan dört yüz yirmi lira istiyorlar. Şu danalara. Arkadaki iki danaya. Göstereyim. altı yüz kaç gelir? altı yüz elliye yakın gelir. Bu da beş yüz doksan beş yüz seksen gelir. Bu danalara kurban üstü diye yalnız dişleri aralanmış. Şunun tam kabak düşmemiş. dört yüz yirmi liraya kadar düşürdüler. dört yüz elli istiyorlar. dört yüz yirmi liraya kadar düşürdüler. Vermediler. Yani bilmiyorum videodan büyük mü geliyor, küçük mü gözüküyor ama bu danalar ufak. beş yüz sekseni var. beş yüz seksen beş yüz doksanı var. Yanındaki dana biraz daha salla. Maşallah. İnci gibi tek sıra. Bereketli olsun abi. Kaç para yapacağım abi? Bekir abi
Ne istiyor bunlar hocam?
Pazar ol abi. Çekiyoruz videoyu ama müsaadenle.
Eyvallah abi. Tabii tabii çekebilirsin abi. Tabii tabii çekebilirsin.
Altı tane mi bunlar?
Altı tane baba.
Ne istiyor bunlar?
Baba bunlara yüz ellişer liraya vereceğiz.
yüz elliye.
Aynen.
Maşallah. Bereketli olsun abi. Pazarı bitirdik. Geçen hafta da bir şey yoktu. Bu hafta da yok. Eren Bey de böyle yazı getirdi. Biz kapşonlularla duruyoruz. Genç adam abi, başka. Neyse Keşan pazarı bitti. Biz gidelim, ne yapalım, ekmeğimizi yapalım. Gidelim yemimizi götürelim. Haydi bakalım yem götürelim şimdi. Teslim edelim adamın yemlerine. Bakalım onun hayvanlarının durumu nasıl. Yeni hayvanlar dizildi ona da. Bir bakalım ne olacak, ne edecek. Haydi bakalım devam.
Bu atlamalar olmasa daha ufak kilo alacaklar ama atlamalar.
Maşallah. O kadar olacak, biraz daha büyüsünler, atlamalar kesilir.
Çok atlıyla.
Maşallah maşallah maşallah.
Keyifleri iyi mi?
Keyifleri iyi. Bereketli olsun dayıcım. Vallahi.
Gökhan diyen miydi onun için?
Heh. Danalarım beğenmiyor. <laughs>
Ha. Daha iyi olsun diye.
Gökhan geçen seneki danaları da beğenmemişti ama kestikten sonra abi diyor nasıl oldu danalar.
Ha.
<laughs> Maşallah güzel limuzinler de var. Akbaşlar, simenteller var. Şimdi buraya yemimizi indiriyoruz. Güzel bir çiftliğimiz. Geçen sene bura, bu padokları doldurup bir takım mallarını büyüttük. Kestirdik. Şimdi de tabi gördüğünüz yakışıklıları sıfırdan rasyon yapılacak. Yemlerini getirdik. Daha yeni geldi danalar. Bir kendilerine yesinler. Güzel dana. Bunları da çekeceğiz. Bunlar da güzel olacak maşallah. Danaların keyfi de yerinde. Hadi bakalım. Hadi yiyin bakalım. Yiyin bakalım. Ne iştahlı yiyorlar maşallah maşallah.
Kestirdim iyi para tutuyor.
Geçen seneden kestirdiğiniz danalardan memnun musun? Onu da anlat dayıcım.
İyi veya memnunuz yani.
Para topladı.
Ben memnunum, bilmeyeyim Gökhan'ı.
<laughs> Gökhan memnun olmasa der mi abi bir palet daha getir diye. <laughs> Maşallah maşallah. Hayvanların iştahları da güzel abi.
Boğazlı.
Boğazlı hayvanlar.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım, bereketli olsun. Evet, gelirken uşağımın yanına geldim. Uşağım bir el salla be. <laughs> Bu benim küçük minnak oğlum. <laughs> Evet. Baba eskide geldik yanına, zorla yemek ısmarlatıyorum kendisine.
Zor. Kayıntı.
<laughs> Bir kayıt yapalım.
Çok işimiz kalmamış da.
Şimdi yemeğe getirdi beni oğlum benim zorla. Yok, <laughs> simitçiye götürüyor ya.
Oğlum mu zorla getirdi, sen mi zorla getirdin?
Ben zorla söylettim. Evet, selamünaleyküm. Ee, herkese hayırlı akşamlar. Kurban yaklaşıyor biliyorsunuz, çok yoğunuz. Kurbanlık satışlarımız devam ediyor. Hayvanlarımızı bitirdik, yeni hayvanlar koyuyoruz falan fişman. Hisse satışmaları, satışmaları. <laughs> Hisse satışlarımız devam ediyor. Ee, son şurada on iki on üç günümüz. Ee, altı, altısı altı, dört de buradan desek <clears throat> on günümüz falan var, kurbana hazırlık yapıyoruz. Koşturmaya çalışıyoruz bu arada. Ee, yetiştirmeye de çalışıyoruz. Kesim yerimiz, ekibimiz, her şeyimiz hazırlandı. Ee, videolar böyle kısa kısa oluyor. Hakkınızı helal edin. Şey mi yapsak diyorum acaba? Sizin yorumunuz da önemli. Uzun uzun tek video mu yapsak yoksa kısa kısa böyle ufak ufak videolarla devam mı etsek diye ee, bir fikir verin. Yorumlara yazın arkadaşlar. İşte Keşan'dan iki videoyu ikiye böldüm. Yem götürmelerimiz var. Oğlumu ziyarete gittik falan. Bunları iki video yaptık iki haftada. Ancak yetiştirebiliyoruz. Hakkınızı helal edin. Ee, sabah kalkıyoruz, hayvanlara bak, yem götür, yem sevkiyatları kurban üzeri. Çünkü biliyorsunuz kurbanda fabrika bir hafta tatil, biz bir hafta tatiliz falan. Kimseyi yemsiz bırakmak istemiyoruz. Ondan sonra hızlanacağız. Ee, yeni projelerimiz var. Yeni hayvanlar alınacak falan fişman. Onları anlatacağım tek tek. Ee, şey var. E, dana tartımımız var. Onun videosu gelecek. E, çok güzel kilolar almışız. E, güzel videolar gelecek öyle diye tahmin ediyorum. Uzun uzun mu atalım videoları, kısa kısa mı atalım? Mesela bu video kısa oldu. on dakikalık bir video oldu. on on bir dakikalık bir video oldu. E, yani kısa kısa her iki güne bir video mu atalım yoksa böyle haftada bir iki tane sıkıştırıp uzun video mu atalım? Bunu e, siz karar verin. Yorumlara yazarsanız seviniriz. E, hem bir kapanış yapayım dedim. Hem hayırlı akşamlar diyelim. Hem bunu büyük bir ihtimalle cuma günü yayınlayacağız. Hayırlı cumalarınız olsun inşallah. Kurban geliyor. E, acele edin <laughs> hisse almalarda.
Ee, biz epey bir hayvan sattık maşallah bu sene, çok iyi satışlarımız. Allah herkese nasip etsin. Kurban kesenlere de, hisse alanlara da, e, alamayanlara da herkese inşallah iyilerinin iyilerini nasip etsin. Aslında hayvanlar çok pahalı değil de alım gücümüz düşük bizim. Neyse oralara girmeyeceğim. Hemen <laughs> videoyu kapatacağım. Bunu edit yapayım, size yetiştireyim. Cuma günü de bu videoyu seyredersiniz inşallah. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hakkınızı helal edin. Bundan sonra tartım videomuz var. İnşallah onu yetiştireceğiz edit olarak. Ondan sonra kurbanlığa geçeceğiz artık. Büyük bir ihtimalle. Hakkınızı helal edin be. Allah'a emanet olun. Şöyle benim de üstüm başım dağılmış ve hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.